Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Tek Bloğun birinci bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Diğer bölüm şey olmuştu arkadaşlar. O bölüm şu an yok. Yani kaybettik arkadaşlar bölümü. Üzgünüz. Şöyle bir koy. Oyunu tanıtıyor ama ben oyunu tanıtmama gerek yok. O yüzden sıkıntı yok. Bir hızlı bir şekilde taş çıkmadan yapmaya çalışacağım. Taş çıkartmadı. Çok güzel. Evet. Bir etrafı genişletelim. Bir de çok yapayım. Bir oyun tanıtması ne güzel olacak ya. Arkadaşlar bu arada daha yeni videolar gelmesini istiyorsanız abone ve like atın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi koyayım buraya. Tamam, şurayı da yani bunu alayım şimdi, rahat kazma yaptık. Kazmada bizim için sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Evet, şimdi bunu döndürmeden önce ne yapıyorum ben? Oho. Evet, kazmayı yaptık şu an. Bir de balta mı yapsam ya? Bir de balta yapayım değil mi? Böyle yavaşlık olmaz. Evet, şimdi hızlı bir şekilde evet, taş çıktı ve ben taşın etrafını artık kapattım. Taşımı da kırayım ve taş kazmamıza geçeriz. Oo, çok güzel yumurta, bunlara hayvan çiftliği yapıp oraya koyabiliriz. Evet, hızlı bir şekilde kırmaya devam ediyoruz. Evet, tamam. Benim için sıkıntı yok şu an arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. İlerlemeye çalışıyorum. Evet, bayağı da bir odun birikti zaten. Çok odun çıkıyor bak. Odun çıkması bizim için daha çok yarayacak. Çünkü etrafı da genişleteyim. Odunla hem ev yaparım. Hem de şey yaparım arkadaşlar. Evet, çiftlik şeylerini yapabilirim. İşte neyse, çiftlik yapabilirim mesela. Odun çok lazım bu oyunda. Taş da bir yerden lazım yani. Evet, lav ve buz, onlar da lazım. Şunları bir hızlı kırayım. Evet, yine çıktı ve kömür. Ve şey, bir dakika. Oyun gireceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız?
Bir kırak da gidecek herhalde bak. Yani arkadaşlar ara sıra da bug'a giriyor. Niye ben de anlamıyorum. Sen, sen ve sen, sen de sen gidiyorsun. Evet. Çok güzel. Bir bize şey verirsen ne güzel olur ya. İyi taş ver de kazma yapalım ya. Evet, taşımızı da verdi hızlı. Bir kazma yapalım. Hemen kazmamızı yapalım. Ya çubuk bitmiş belki ya. Şimdi. Evet, şunları full çubuk yapacağım. 16 çubuk bayağı güzel oldu. Daha da çubuk harcamayız. Biraz daha çıkmasını bekliyorum şu an. Evet, taş çıktı. Yeni taş kazmamız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet. Kürek yapayım ben taştan. Şimdi bak şuraya bir odunları koyacağım. Toprak kalsın. Siz valiz git. Sen bir de sen kal ya. Şuradan toprağımızı hemen kırarım. Toprak şu an burada önemli benim için ya. Tam böyle balta da yapayım taştan. Hem yani hem rahat oluruz. Evet, son bir tane. Ve herhalde çıkmadı hala. Çıktı, daha hızlı kıracağız da. Evet, şimdi bitti, hemen yapıyorum. Hızlı bir şekilde baltamızı da hazırladık. Çubuk sandıkta kaldı. Çubuğu o zaman yandan bırakmıyorum ya. Şu mantıklı yani, yandan bırakmak. Hem siz artık gidin, size gerek kalmadı bana. İlk başta baltayı koyacağım şu an böyle böyle. Toprağı alacağım birazdan zaten. Odunu koy, toprağı al. Evet. Arkayı bir doldurduk. Şöyle. Ya. Önemli şeyler arkadaşlar bunlar şimdi. Hayır. O şey olmaz bir tane şeyden. O bir tane şeyi de şu yandan gösterecek. Biraz oraya koyayım. Evet. Şimdi benim için kolay olacak yine. Ne oldu? Bizim kaybettiğimiz toprağın iki katını daha çok kazandık arkadaşlar. Evet. Şu an iyi ilerleme yaptık hızlı bir şekilde 5. dakikadan yani. Ne çıktı? Tamam, güzel. Güzel çıktı, güzel. Bu demiri ve bir de kömürü koy şuraya. Evet, şurayı da bir genişleteyim.
Evet. Sırada burayı genişletmekte arkadaşlar. Şöyle. Evet. Taş. Ya bu niye benim yanına çekiyor ya? Of, arkadaşlar bana çok gıcık oluyorum işte. <coughs> Bu arada arkadaşlar gerçekten abone oldum. Bayağıdır. Yani abone de olmuyorsunuz, böyle olmaz. Yani gerçekten ayıp ettiniz. Ama şaka yapıyorum. Evet şimdi bir ben 4 tane daha toprak verdi. Hemen arkadaşlar şurayı da genişletelim ki bir tane kaldı herhalde, evet. Ve geniş bir alanımız oldu. Şimdi bunun yanında da bir tane şey bulacağız arkadaşlar. Evet bir tane daha valiz çıkar inşallah. İşte şey var ya şu kutularda. Hadi çıktı ya. Hayır ya Allah. Evet yine çıktı. Yine aynısı. Bu kötü ya. Bunları bazen boşluğa atacaksın ya. Öyle çok yer kaplıyor bunlar. Evet. Biraz daha şu böyle hepsini kırabilecek bir şey lazım. Oyun öyle bir şey getirsen ne güzel olur ha. Baksana mesela değiştire değiştire bir hal olduk dedik ve yeni bir gelişime hazır ol. Fırın geldi. Fırınımız da geldi arkadaşlar. Arkaya ne yapacağım diyenler olabilir. Arkaya yapıyorum şimdi ne yapacağımı. Bunlardan bıkacağımı bildiğim için bu kadar değil. Bir tane daha yapacağım. Evet. Bu olmasa ya, olmaz. Bu da mesela olabilir. Buradan nasıl göreceğiz ki, bekle. Burası olmaz, böyle olsun. Şurayı da karşısına koyarız. Tam bayağı güzel oldu. Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar. Bir tane daha şeyler, hayvanlar çıktı. Hemen. Hemen. Kırı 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 kırı. Arkadaşlar. Hadi çık bir. Yine bak aynısı çıktı. Bak koyacağım. Doldu ama neyse. Evet. Şuradan bir demir patlatırsam diye. Var ya, mantıklı olur ha aslında biraz.
Şuraya bu şekilde geçtik. <clears throat> Demir eşyada zaten ilk geçeceğim şey. Oo, tamam. İlk defa çıktı. Bir şey oldu arkadaşlar. Yeni eşyalar sahip olduk. Biraz o çok toprak aldı. O 21, 22, evet 22'de kaldık. O 23, 24. Üf, 25 oldu. Aa, gene aynısı. Tamam, bir sıkıntı yok yani şu an. Sabah olması da çok uzun sürecek ya. Ben yatak yapmak için demir. Çok güzel. Çok güzel. Demirleri bizi koy kömürümüze. Bunu verdi. Çok güzel. Şimdi al bunu bir. Şimdi ne yapacağım? Mesela şurayı bir toprakla uzatalım. Evet, toprakla gidiyoruz mesela. Şöyle bir yer yapacağım. Buraya ne yapacağım mesela? Çok az toprağım olduğu için yani çok bir şey yapamayacağım gibi duruyor. Ama şimdi ne yapacaktı ya? Ben burada yapacak bir şey yok. Demirleri ısıtacağım. Bir. Bunu ve demirleri alıp ısıtmaya koyayım. Biraz aydınlanır buralar. Şimdi arkadaşlar şey de yapmış olalım. Şurayı da bir adım geliştirelim. O orası olmadı. Çok az kaldı, onu da şuradan kırarak tamamlayalım bari. Şimdi toprak çıkmaz ya. Şimdi toprak gerçekten çıkmayacak. Ha, şunlar ne ya? Çağrı ne? Tavuk. Tavuk mu? Ben tavuğu ne yapayım acaba ya? Doğru ya. Tavuk lazım. Yumurta yaparız. Tavuk yetiştiririz. Koyun ne yapacağız? Koyun nasıl alacağız? Ya yeter ya. Cidden yeter ya. Heh. Şöyle. Şey geliştir. Bir dakika, sıkıntı oldu, yapamayız. Kod yazamam şu an için arkadaşlar. Ona uğraşamayacağım için bir tane ne yapsak?
Ha, tavuk pamuk ki arkadaşlar. İnek tavuk. Ben diyordum ki tam olarak de onu bulabilirsek. Tüm eşyalara göre bundan biraz yapalım. Tavuk yeri olsun burası. O yüzden çok büyük de yapmamıza çok gerek yok arkadaşlar. O yüzden tavuk yeri şöyle bir şey olabilir. Kapısız mı olacak? Kapısız bir yer olmazsın ya. Tavuklar buraya sığar herhalde olması lazım. O yüzden yaptım zaten de. Bir çubuk yapıp da yapmam lazım herhalde. Yok şey yetmiyor, onun yetmiyor. Onun biraz döndürmem lazım. Oho bu ne? Ol artık. Kapı. Yok mu yetmiyor? Nasıl bir şey? Gerçekten yetmiyor hiçbir şey. O diğerlerini de görmek isterim. Sadece bundan mı yapabiliyorum? Bu ne? Mesela bunu yapamam mı? Bundan yapamam mı? Crafting table lazım. Doğru ya. Unuttuk. Bir tane yap şunu. Şunu koy. Şuraya tavuklar. Tavuklar bekleyin sizi benim birbirinizi çiftleştireceğiz. Yani benim üstüne yapacağız. Onlar bekleyin. Kim gelsin benimle? He? Hadi gelin buraya. Gel. Gel besle. Bunu da besle, siz bir şey alın. Seni de öylesine besleyeceğim. Bir yavrum oldu. Bir yavruyla ne yapıyoruz? Bir yavruyla besleyeceğiz. Hadi yavru, iki tane de sana verdim. Yeter hadi yeter. Doyduk doyduk. Değil mi? Doyduk herhalde. Şimdi size bir yer yapayım. Şimdi yağmur yağıyor. Bura olmaz böyle, bekle. Şimdi olacak, bekle. Bekle, yapabilirsek. Yapabilirsek şunu. Bir tane de ya o. Yap. Evet, şundan bir tane daha yaptık. Şimdi Böyle. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Tam sığdı hem de. Şuraya böyle koyuyoruz, buraya böyle koyuyoruz. Böyle, buraya da böyle, buraya da böyle, buraya da böyle, buraya da böyle. Evet, sadece tavukları şu önden görebiliriz. Böyle güzel oldu. Güzel dursun diye de şöyle yapıyorum. Olmazsa olmaz mı? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir markete benzedi biraz ama neyse, güzel bir. Arkadaşlar burada video bitiriyoruz. Abone ve like atmayı. Hoşçakalın, bay bay.